Hepinize merhaba arkadaşlar. Fernbus Simulator'de Polonya'yı keşfediyorum serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Böyle biraz sesler fazla olabilir. Hemen şuradan kısaca bir göstereyim arkadaşlar. Ee, bir önceki bölümde şu Bialystok'tan e, şu ismini yine söyleyemediğim Olistein mı her neyse işte oraya gelmiştik bir önceki bölümde. Şimdi de buradan çıkıp bu Gdansk yazıyor. Yani yine ben tam çeviriyi yapamıyorum ama siz anladınız onu. O şehre gideceğiz şimdi. E, bu sefer e, birazcık e, kısa bir video olabilir. Yani yaklaşık iki yüz kilometre falan e, gideceğimiz yol. Ablam bir yola çıkalım. E, yolda anlatmaya devam edelim. Ablam Kıvırcık ablam hoş geldin. Selamünaleyküm abim. Hoş geldin, rica ederim. Abim sen de hoş geldin. Ablam merhaba. Hoş geldiniz, buyurun. Aa, siz bizden değilsiniz. Tamam, teşekkürler, güle güle. Hoş geldiniz. Teyzem hoş geldin ya. Buyur geç bak, kapının yanına açtım sana. Buyur abim. Sen de hoş geldin. Abim hoş geldiniz teyzeciğim. Hoş geldin. Abim sen de hoş geldin. Aa, burada bir teyzem daha varmış. Teyzem sen de hoş geldin. Abim selamünaleyküm. Siz de mi yanlış hatta geldiniz? Tamam. Teşekkürler. Başka yolcu yok değil mi? Yine karın tokluğuna üç beş yolcuyla gidiyoruz yani. Şu oyunun e, şeyini bir yapamadılar. E, daha fazla yolcu olmak kapasitesini bir türlü arttıramadılar ama neyse, yazacağız yani bunları. Şimdi şuradan yola çıkabiliriz. E, bu arada arkadaşlar e, dinamik havayı açtım ben. Yani bütün e, videolara ben e, dinamik havada başlıyorum aslında. İlk defa böyle e, yağmurlu bir havada başladı yani oyun. Şaşırdım ilk defa. Biz nereden çıkış yapacağız? Şurası, tamam. Abim teşekkür ettim yol verdiğin için. Bu arada bizim e, farlarımız yanmıyor sanırım. Böyle farları da açalım. Bir de şu şeyi de bir raporlasam güzel olacak aslında ya. Şimdi fark edeceksiniz arkadaşlar, bakın silecek çalıştığı zaman silecek çalışıyor. Silecek çalıştıktan e, yaklaşık bir saniye sonra falan e, şeydeki camdaki suyu anca siliyor. Yani bence bu oyunla mı alakalı ya da Nasıl diyeyim size, kasmasıyla mı alakalı oyunun tam bilemediğimden, yani onun için bir şey de diyemiyorum ama bir şey açacağım. Ticket açacağım oyundan. Yani oyundan dediğim, e, bir sitesi var. Yani sizin de böyle eğer oyunu oynuyorsanız gördüğünüz, bildiğiniz hataları varsa onları oradan raporlayabilirsiniz yani. Ben unutmazsam, e, videonun sonunda onu bir yazayım. Yani bu böyle şey, can sıkıcı bir hata yani bence. Hadi abim devam et. Şu kırmızı yanmadan geçelim şurada. Sadece bir kademe daha hızlandırayım da ben. Aa, biz soldan devam edecekmişiz ama. Ne yapalım buradan? Abi geçsin şu abilerim. Abim teşekkür ettim. Işıklar nasıl parlıyor ya. Bak şimdi ben buradan nasıl döneceğim? Gerçi otobüs aşırı uzun bir otobüs değil.
Was war das?
Ablam bir şey olmadı ki. Ben hissetmedim yani. Yere çarpmadık ya. Belki bir ufak kaldırıma sürtmüş olabiliriz ama onun dışında bir şey yok. Sileceği bir kademe düşürebiliriz. Yağmur kesilecek gibi duruyor. Ee, ne diyordum? Ha, şeyden bahsediyordum. Otobüste arkadaşlar, e, bir önceki, e, pardon şunu kapatacaktım. Bir önceki videoda oynadığım otobüsün aynısını aldım. Yani sadece şey, ee, neydi? Ben şuradan bir geçeyim şöyle. E, skin değiştirdim. E, o videoda, yani bir önceki videoda, e, Varan, e, firmasının skinini kullanmıştık. E, bu videoda da arkadaşlar Pamukkale'yi seçtik. Yani şimdi şöyle bir şey var. E, neyse bu da yine tek şeride düşüyor. Bazı, e, otobüsler için çok fazla böyle güzel, e, skinler yapmışlar. Ama yani otobüsler şey, e, ufak otobüsler.
Mesela e, Setra'nın e, H, H beş yüz on dokuz muydu? beş yüz on dokuz H D miydi? Neydi yani? Onun için mesela çok çok az var, e, yapılan skin. Hele Türk skinlerinden hiçbir şey yok. Böyle, e, şeylere, e, daha çok bu M A N için var. Şu an kullandığım araç için. Bunun için bayağı şey yapmışlar. Kaplama yapmışlar. Bayağı fazla var. Ben de böyle, e, her videoda yani otobüs aynı oluyor ama yani şöyle, e, en azından dış kaplamasını, e, farklı kullanmak istiyorum yani. Birazcık daha yapıştıralım. Allah, aha uçtu uçtu uçtu, gördünüz mü? Orada uçtu biri. Biz buradan mı gideceğiz? Son anda gördüm yine. Bak iki katlı otobüsle gelseydik arkadaşlar. Kesin burada çarpacaktı o. Şöyle göstereyim size. Aynada biri uçtu sanki ya. Yani şöyle göstereyim. İki katlı otobüs burada kesinlikle çarpardı. Yani muhtemelen eri, e, yapamam ama eğer unutmazsam belki videonun sonuna, e, bir iki katlı otobüs ayarlayıp, e, o yolu tekrar bu tarafa kadar gelebilirim yani. Tabii ki unutmazsam. Çünkü, e, bugün biraz işlerim var dışarıda. Ben, e, sabah saat, e, dokuzda, dokuz buçukta videoyu çekiyorum. Abi böyle bir anda durulmaz bak yolda. Arkana, sağına, soluna bakman lazım. Pat diye durursan arkandan patlatırlar yani. Yani eğer unutmazsam videoda, e, kısa olursa yine aynı şekilde, e, buranın, e, şeyini iki katlı otobüsü alıp Setra olanı oraya geliriz. Hem orayı size de gösteririm. Hem de bir, e, kısa bir videosunu almış olurum. Bak yine uçtu orada şey, aracın teki. E, böyle konudan konuya atlıyorum ama işte. Hem oranın da bir videosunu alırız kısacık.
E, şeye de raporlamış olurum yani. Hmm, neydi? Oyun yapımcılarına. Yani bunları, e, not etsinler de. Yani yeni bir güncellemeyi daha yayınlamadılar. En son iki tane şey hata raporlamıştım ben. Onlarla ilgili de işte, e, bir tanesinin, e, farkındayız dediler. E, zaten onun, e, videosu da var kanalda. Yani videonun ismi de, e, tabelaya çarptım. Zor geçtim miydi? Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani o videoda da, e, şey var zaten. Direkt videoyu attım onlara. E, dakikasını söyleyerek. Hatanın farkındayız. Bir sonraki güncellemede yapacağız dediler. Ondan sonraki videoydu sanırım veya ondan sonraki iki videoydu. Orada da bak yine orada bir kamyon uçtu. Yani Allah'tan, e, direkt siliniyorlar yani. Silinmeseler trafik sıkışacak. Yani onu düşünmüşler en azından. Yani çok şey, e, nasıl düşünüyorlar hayret ediyorum yani. Oyunun, e, şeyini düzeltmiyorlar. Onu yapmışlar. E, neydi? Neyden bahsediyorum? Ha şeyden. O dediğim tabelaya çarptığım videodan, e, sonraki videoda da arkadaşlar, e, hangi şehirde şu an hatırlamıyorum şehrin ismini de. Yani ana yolda, şehrin içindeki yolda diyelim, e, kaldırımı yola taşırmışlar. Yani oradan otobüsle bir geçiyorsunuz. Böyle sektire sektire, e, şey gibi düşünün yani. E, tofaşçılar vardır ya arkadaşlar. Aracın yaylarını keserler. Tümseklerden böyle geçerken sekte, seke seke geçerler. Öyle düşünün. O şekilde geçiyorsunuz yani orada. Yani böyle raporlaya raporlaya oyunu düzelttireceğim galiba ben bunlara. Sayemde yani ben en azından böyle biraz, e, acı çekerek oynuyorum oyunu. İlerleyen dönemde oynayacaklar. Rahat oynasın diye, e, gördüğüm bütün hataları raporlayacağım. Yani bu arada böyle, e, çok şey, e, konuşuyorum, anlatıyorum da, e, şeyde yani yine aynı şeyi söylüyorum. Aa bak bu sefer manzaraya gömecektim. Sol tarafta, e, şeyler varmış. Aa neydi? Yelkenliler vardı. Tam göremedim ama gömmekten vazgeçtim yani. Şimdi şu an bir tık trafik yoğun olduğu için, e, şeye de geçemiyorum. Dış kameraya. Yani, e, şey gibi değil. Dış kameradan sürülmüyor.
O açıdan böyle iç kameradan idare etmek zorundayız yani manzarayı. Manzarayı bu şekilde. Abi ben burayı dönebilir miyim yüzle? Vallahi döndüm. Bu arada keşke yollarımız tek şeritli olsaydı ya. Bir önceki video çok güzeldi. Tek şeritli tek şeritli yollardan böyle sıkışık trafikte. Yani hem e, sollama da biraz e, zor yapılıyordu. Daha rahattı bence. Yani pardon, rahat derken şey, e, eğlenceliydi aynen. Eğlenceli daha şeydi. E, güzeldi. Yani burada şimdi e, çift şeritli yolda e, sol şeride attık kendimizi. Arkamızda gerçi biraz trafik biriktirmişiz. O önemli değil de yardıra yardıra gidiyoruz yani. Yani şu an e, kendi yaptığımı e, normal hayatta o kadar sinir oluyorum ki yani ben. E, sol şerit kendi tapulu malıymış gibi yine orada bir kamyon uçtu. Hani genelde de bu şeyler uçuyor. E, tırlar uçuyor yoldaki. Kendi tapulu malıymış gibi sol şeritten gidenlerden. Bak yine uçtu orada. Ha bak bu şey olmadı. Silinmedi. Yoluna devam ediyor. Sol şeridi kendi tapulu malıymış gibi e, kullananlardan yani nefret ediyorum. Yani bir de şöyle bir şey de var arkadaşlar. Hani e, ben kendim araç kullanamıyorum tabii ki de. E, ya ailemle giderken ya da farklı bir şeyle giderken işte. Yani önündeki araca selektör attığın halde hiç oralı olmuyor. Yani sana yol vermiyor. Bak yine orada uçtu biri. Ha, bu da yoluna devam ediyor. Yani doksanla sol şeritte gidiyor. Yani en nefret ettiğim olay. Şu an ben de yani yüzle gidiyorum ama hani şu an oyun olduğu için şimdi sağ şeride geçsem e, arkadaki araçlar e, bize tekrar yol vermeyeceği için ben böyle tin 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 sol şeritten sol şeritten devam ediyorum işte. Abi bir müsaade. Şu an önümüz boş gibi. Şu arkadaşlara bir yol verelim bakalım. Haydi geçin. Geç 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 bas. Yapıştır. E, neden geçmiyorsun şimdi? Arkamda dibime kadar girip bana tampon yapıyorsunuz da.
Şehrin içine girdik. Biraz yavaşlayalım şimdi. Yolcular laf edecek. Yani böyle konuşa konuşa bayağı hızlı gelmişiz. Abim bak. Aha o da oradan döndü. Buradan dönülebiliyormuş. Tamam ben de dönerim. Böyle güzel yine bir tarihi şehir mi desek? Ya çok da şey değil ya. Modern gibi duruyor. Bazı binalar tabi eski ama böyle kırk kilometre kırmızı ışığı görmedim. Patlatıyordum adama vallahi billahi. Abim hadi. Acaba buradaki, e, terminal nasıl bir şey? Umarım güzel bir terminaliniz vardır ya. Abim burayı niye böyle yaptınız ki bak.
Jetzt habe ich meinen Kaffee verschüttet.
Bak. Ben nereye çarptım? Abim. Dibime kadar giriyorsun. Hayır, aynada da gözükmüyor yani. Ee, şöyle görüyorsunuz zaten aynayı. Aynada gözükmediği halde yani çarptı olarak. Abi bir dur orada. Bak ya. Aa, habire de geliyor bak, hala geliyor. Resmen şurayı çile çekelim diye yapmışlar ya. Allah'tan buraya ben şeyle gelmedim. Setra'nın o beş yüz on dokuz modeliyle. Buradan töbe geçemezdik biz. Bir de bu kadar araç olduğu zaman oradan nasıl döneceğiz?
Yani eğer gerçekte de yani bu yollar böyleyse Allah sabır versin oradaki şoförlere. Ha, orada yine biri uçtu. Bak orada ney var? Şurada uçacak mı onu merak ettim. Yok. Yine, e, şey mi unuttular dedim de, e, kaldırıma mı çıkarttılar yolu diye düşündüm de. Abi bana bir alabiliyor musunuz yolu? Vallahi kendimiz almasak yol verecekleri yok yani bize. E bizim peronumuz neresi? Tamam. Yani idare eder yani buranın şeyi de. Ah nedir ismi?
Wenn ich nur vorher gewusst hätte, wie schnell und günstig Fernbusse sein können.
Abi otobüsler hızlı zaten. Böyle aksı indireyim ben sizin için. Rahat inin. Otobüsü de kapatalım. Buyurun abim, ablam. Hoş geldiniz. Buyurun valizleriniz. Şöyle yapalım. Burada bir videoyu çıkışını alayım ben arkadaşlar yine de. Eğer unutmazsam, e, muhtemelen, e, şu an belki bir araya, e, şey girmiştir. E, kesit girmiş olabilir. E, şeyde şehrin, e, videonun başında şehrin çıkışında göstermiştim ya. E, buraya iki katlı otobüsle gelirsek çarpabiliriz diye. E, belki yani şu an işlerimi ayarlayabilirsem onu iki katlı otobüsle deneyip tam burada, e, araya atarım. E, videonun çıkışını da, e, peşine koymuşumdur diye düşünüyorum zaten. Evet arkadaşlar, otobüsü ayarladım, geldim buraya denemek için. Şöyle bakalım. Aslında ben biraz önce denedim. Yani, e, gördüğünüz üzere burayı düzgün bir şekilde ayarlamışlar. Yani çok az da olsa bir payla beraber, e, geçebiliyor burada.
Bak otobüs. Yani bizim e, yanlış hatırlamıyorsam ikinci veya üçüncü videomuzdu. Orada otobüs sürekli çarpıyordu bize ve yani çok çok zor bir şekilde geçmiştik biz. Ama burayı düzgün e, ayarlamışlar. Yani bizim sadece e, raporlayacağımız şey, e, onu da şuradan e, göstereyim size tekrardan. Bu silecek şeyini raporlayacağım. Yani camı sildiği halde e, camdaki su taneleri yaklaşık bir, bir buçuk saniye sonra gidiyor. Sadece onu raporlayacağım. Şimdi e, burada videoyu kesiyorum. E, videonun çıkışıyla e, devam etmiş oluruz. E, videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.